Bu videomuzda elementlerin içerisindeki analog kategorisindeki kaydırma çubuğu elementinin kullanımını inceleyeceğiz. Kaydırma çubuğu elementini programımıza ekliyoruz. Bu element görevi itibariyle üzerindeki kaydırma çubuğunu sağa sola hareket ettirmek suretiyle operatörün bir analog değeri hızlı bir şekilde değiştirmesine olanak sağlamaktır. Elementin üzerine tıkladığımız zaman elementin bakın bellek kısmında yazma adresi, yazma adresinin offseti ve okuma adresi, okuma adresinin offseti vardır. Offset adresini şu an düşünmeyin. Bir offsetlik durumunuz yoksa bunları boş bırakın. Yazma adresinden ben D100 adresini tanımlıyorum. D100 adresini tanımladım. Özel bir okuma adresim yoksa D100'ü okuyacaksa o zaman bildiğiniz üzere okuma adresini herhangi bir işlem tanımlamasam da otomatikman D100'ü kendisi okuyacaktır. İlerleme yönü baktığımız zaman yatay mı dikey mi? Yani bizim kaydırma çubuğumuzu yukarı aşağı mı kaydıracağız yoksa sağa sola mı kaydıracağız? Bunun ayarıdır. Başlangıç noktası right left şeklinde sağda mı solda mı? Yani sizin çubuğunuzun bu başlangıçta bu tarafta mı başlasın yoksa bu tarafta mı başlasın? Sıfır noktasının seçim kısmını ayarlıyoruz. Yine kaydırma genişliği. Kaydırma genişliğine baktığımız zaman bakın arttırdığımda dikkat ederseniz alttaki çubuğun şu ince çubuk bakın kalınlaşmış olacak. Daha kalın bir görüntü elde etmiş olacak. Yine kaydırma düğmesi dediğimizde şu elimizde tuttuğumuz şu kısım bakın genişliyor. Onun genişliğini ayarlıyor. Evet, gözlemleyelim. Böyle bir görüntüyü elde etmiş olduk. Buradan genişliklerini ayarladıktan sonra kenarlığın rengini, zeminin rengini bakın burada aktif olan bölge yani kaydırma çubuğunun aktif etmiş olduğu bölge turuncu. Yine zemin rengine baktığımız zaman şuradaki beyaza yakın ton arka plan rengi olarak seçilmiş. Data tipi Word, Double Word şeklinde seçilebiliyor. Yine Double Word seçtiğimiz zaman da buradaki data formatları karşımızda. Minimum ve maksimum değerler burada 0 ile 100 arasında bununla değer gireceksek 0 ile 100 şeklinde verdiğimiz zaman kaydırma çubuğu en soldayken 0, en sağa getirdiğimiz zaman da datanın içerisinde D100'ün içerisinde 100 yazacak şekle gelecektir. Ana grubun ikinin içine baktığımız zaman saydamlık verilecekse onunla ilgili ayar. Yazı kısmına baktığımız zaman burada mesela analog yazdığımız zaman arka planda şöyle gözlemleyebiliriz. Bakın üzerinde analog isminde bir yazı çıkmasını sağlayabilirsiniz. Ben şu an için kaldırdım. Bu haliyle bir çalıştıralım. Diğer özelliklerine de birlikte değiniriz. Durumu göstermek için de data göstergesinden bir sayı göstergesi ekliyorum. Bu sayı göstergesi elementine de okuma adresi olarak kaydırma çubuğuna vermiş olduğumuz yazma adresi D100'ü okuma adresi olarak buraya giriyorum. Bu işlemden sonra şöyle küçük bir düzenleme yapıp birlikte çalışmasını gözlemleyelim.
Bakın kaydırma çubuğunu sağa doğru kaydırıyorum. D100'ün içerisindeki değeri hızlı bir şekilde değiştirmiş olduk. Aktif olan bölge bakın turuncu. Aktif olmayan bölge mavi, beyazın bir tonunda arka plan rengi olarak seçilen renkti. Bakın bunların genişliklerini ayarlamış olduk. Bu alttaki çubuğun genişliğini ayarlamış olduk. İstediğimiz gibi bu çubuğun yapısını değiştirmiş olduk. Şimdi başka ne değişiklikler var? Evet, bir diğer sekme olan resim adı. Resim adı da buradaki standardı kullanmak yerine kendi özel çiziminiz varsa bunu bir kaydırma çubuğu şekline getirebilirsiniz. Kaydırma çubuğunun arka plan rengi, ben şu an buradan içerisindeki dahili resimlerden seçeceğim. Bu dahili resimlerden seçtiğimde siz de buna ilişkin değişimi gözlemleyeceksiniz. Eğer ki bir şey varsa onunla alakalı değişimleri farklı resimler üzerinden de gerçekleştirebiliriz. Ben şimdi arka plana butonlardan şöyle bir buton ekledim. Dikkat ederseniz artık zemin buton oldu. Bunu eğer tümüne sığdır dersem de bakın tümüne buton sığmış oldu. Arkadaki artık o buton düzeltiyorum, çubuk bir buton resmi oldu. Ama sizin resminiz varsa o resmi buraya koyup işlettirebilirsiniz. İkinci duruma baktığımız zaman ise bu da kaydırma çubuğunun üzerindeki şu tutmuş olduğumuzun resmidir. Bunda mesela böyle bir resim seçtim. Bakın farkına artık böyle bir konumlandırmasını sağlamış oldum. Beraber gözlemleyelim çalışmasını isterseniz. Bakın üzerinde çekiyorum. Resimler benim resimlerim. Resimleri üst üste hareket ettirmek suretiyle bir yerdeki kaydırma çubuğuyla analog değişkeni rahatlıkla komut vermesini, operatörün komut vermesini sağlamış oldum. Böylelikle resim adlarından resimlerle ben kendime özgü değişiklikleri sisteme yaptırıp kaydırma çubuğunu şekil itibariyle değiştirmiş oldum. Resimlerle alakalı kısımları eğer ki kullanmayacaksanız none seçip yine aynı şekilde burayı da none seçip kapatabilir. Daha sonra orijinale döndürtüp orijinal şekliyle de kullanabilirsiniz kaydırma çubuğunu. Gördüğünüz gibi operatörün hızlı bir şekilde değer girmesine olanak sağlamış olduk.